En tehlikeli 3 burç. Akrep. Akrepler, kıskançlık ve gizlilik konusunda ünlüdür. İlişkilerinde partnerlerini sürekli olarak sorgulayabilir ve kontrol etme eğilimindedirler. Aynı zamanda kendilerine yapılan haksızlıklara veya ihanetlere karşı güçlü bir intikam duygusuna sahip olabilirler. Yengeç. Yengeçler, duygusal olarak derin ve hassas bir yapıya sahiptirler. Bu duygusal dalgalanmalara ve aşırı duygusallığa yol açabilir. Bu da ilişkilerde ve iletişimde zorluklar yaşanmasına neden olabilir. Yengeçler, geçmişleriyle derin bir bağ kurma eğilimindedirler. Olumsuz deneyimler veya travmatik olaylar, onların davranışlarını etkileyebilir ve ilişkilerde güvensizlik veya kapanma davranışlarına yol açabilir. Yay. Yaylar, özgürlüklerine düşkündürler. Bu durumda partnerlerini veya ilişkilerini sıkıntıya sokabilecek şekilde bağımsızlık arayışlarına odaklanabilirler. Yaylar, dürüstlükleri başkalarını incitebilecekleri veya duygusal olarak yaralayabilecekleri kadar keskin olabilir. Abone ol.